Bana bakabilir misiniz rica etsem? Teşekkürler.
Biz tamamız abi. Röportaja girebiliriz.
Tamam.
Gel gel. Gelsene bu tarafa.
Merhabalar.
Neler hissettiniz öncelikle? Hayırlı olsun diyelim.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Çok yani tarif etmesi zor bir his insanın kendini dışarıdan görmesi gayet de
Sessiz olabilir miyiz? Pardon. Sessiz olalım.
2 senelik, yaklaşık 2 senelik bir çalışma. Bence hani sonuç çok iyi olmuş. Ben şimdi gördüm.
İlk defa mı gördünüz?
İlk defa gördüm.
Aa.
İlk defa gördüm. Yani çalışmanın ortasında bir Londra'daki Merlin Magic stüdyolarına gittim. Oradaki sanatçılarla tanıştım ve orada işte çalışmanın ortasıydı ve devam edecekti. Onlarla bir görüşme yapıp hani daha iyi olsun diye bir figürle beni yan yana getirmek istediler ama son halini ilk defa gördüm ve bakıyorum. <laughs> Hala.
Peki daha önce hiç aklınızdan geçmiş miydi böyle bir şeyin olacağı ya da teklif size ilk geldiğinde neler hissettiniz, ne düşündünüz?
Ya aslında yıllar önce yeni açıldığı zamanlarda bir teklif gelmişti fakat o sıradaki yoğunluğumdan dolayı hani bir türlü vakit bulamamıştık. Doğru zaman şimdiymiş. Her şeyin doğru zamanı, doğru yeri var. Şu andaymış ve bence sanatçılar müthiş bir iş çıkarmışlar diye düşünüyorum.
Peki şimdi dünyaca ünlü isimlerin yani damga vurmuş isimlerin balmumu heykelleri yapılmayı tercih ediliyor genellikle.
Seninki de. Seninki de.
Hı hı.
Bu size neler hissettiriyor? Yani siz de dünyada tanınan sayılı isimlerden birisiniz Türk anlamında en azından.
Soruyu tam <laughs> anlamadım.
Yani balmumu heykelleri genelde çok bilinen, tanınan, damga vurmuş projeleriyle olsun, ismiyle olsun damga vurmuş kişilerden seçiliyor genelde.
Evet. Evet. Evet.
Bu size neler hissettiriyor? Başarınızın bu denli dünyanın dört bir yana yayılması ve bu tarz projelerin gelmesi.
Çok güzel bir şey tabii. Çok çok gurur verici bir şey. Tabii ki çok gurur verici bir şey. Çok güzel bir şey. Madame Tussauds gibi bir markanın adının altında olmak ve çok gurur verici bir şey. Ya Madame Tussauds'u Londra'da ilk ziyaret ettiğim zamanı unutmuyorum. Yıllar önce 18-17 yaşında falandım. Çok müthiş bir dünyaydı. Tabii ki şu anda bugün bunu yaşıyor olmak çok sıra dışı bir şey.
Peki tebrik ederiz sizleri de.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Bu arada konu dışı biraz ama malum büyük bir felaket yaşadık. Siz de deprem bölgesine gidip UNICEF iyi niyet elçisi olarak gidip
Evet.
Ya telefonu niye?
destekte bulundunuz fiziki anlamda da.
Evet. Evet.
Orada neler gördünüz, neler hissettiniz?
Orada hissettiklerimizi anlatmak zaten bütün bu süreçte bence hepimiz için hissettiklerimizi anlatmak çok zor. Yani bunu kelimelere dökmek çok yetersiz kalıyor. O yüzden anlatmak değil, hani olabildiğince hepimiz elimizden geleni yapmamız gerektiğini düşünüyorum. Çünkü kelimeler çok yetersiz bunun için. Ve bu anlamda da bugün Madame Tussauds'un Bugün bu açılışın ayrıca bir önemi var benim için. Çünkü Madame Tussauds bilet satışlarının bir bölümünü UNICEF'e bağışlayacak. Bugün itibariyle ay sonuna kadar. Bu da bugünü, bu açılışı benim için daha değerli kılıyor. O yüzden çok teşekkür ederim Madame Tussauds'a.
Çok güzel. En çok etkileyen ne olmuştu sizi deprem bölgesinde? Yani zor anlar yaşamışsınızdır bu diye düşünüyorum ben.
Ben çok zor anlar yaşandıktan ve yaşanmaya devam ettiği süreçte oradaydım. Yani çok zor anı ben yaşamadım. O yüzden tabii ki çok zor. Bu kelimelerle anlatılacak bir şey değil. Yani biliyorum anlattırmak istiyorsunuz ama yok yok anlıyorum ama bu kelimelerle anlatılacak bir şey değil.
Estağfurullah. Yani ben anlamında.
Yani Türkiye'nin orada olan insanların yaşadığı başka, uzaktaki akrabalarının yaşadığı başka, ülkemizde yaşayan herkesin bu konuyla ilgili hissettiği ve yaşadığı tarifsiz bir şey bence.
Fransa'da zaten Fırat Çelik'le beraber bir yardım gecesi düzenlediniz.
Evet, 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 aynen.
Katılım yoğundu galiba gördüğümüz kadarıyla.
Evet, bütün biletler satıldı, gayet iyiydi ve o da yine Nisan sonuna kadar bağışlar devam ediyor.
Fransa demişken Fransa'ya yerleştiniz diye haberler çıktı ama doğruluk payı var sanırım.
Ya geliyorum, gidiyorum.
Gidip gidiyorsunuz.
Hı hı.
Ev aldınız, orada yaşamaya devam edeceksiniz galiba.
Yani şöyle, çok uzun zamandır evim var. Ondan sonra geliyorum, gidiyorum. Yani eskiden de geliyordum, gidiyordum sık sık. Çok bir şey değişmedi.
Çocukların eğitimi için mi yani bu kararı aldınız yoksa daha çok başka bir altında mı?
Eğitimi için, yo yani şöyle, benim her zaman beni tanıyanlar bilir. 20 senedir hayatımda böyle 1-2 sene de olsa bir Paris'te yaşama gibi bir hayalim vardı. Şu anda onu gerçekleştiriyorum sadece.
Peki, çok teşekkür ederim. Çok naziksiniz.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.
Çok sağ olun.
Tuba Hanım.
Eğer sizin için sakıncası yoksa iki güzel hanımefendiyle ben bir fotoğraf. Teşekkür ederiz. Çok teşekkür ederiz.
Ben çok teşekkür ederim.
Şeref verdiniz.
Çok değerli, çok teşekkürler. Sağ olun.
İyi ki varsınız. Yolculuğa devam.
Devam. <laughs> Görüşmek üzere.
Biraz daha şöyle yaklaşıp bir aynı kadraj portre gibi bir şey alabilir miyiz? Evet. Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Geldiğiniz için çok teşekkürler.
Çok teşekkür ederiz.
İnanılmaz benzemiş.
Değil mi?
Abla buraya da bakar mısın sonra?
Tamam. Ben teşekkür ederim. Çok teşekkürler. İster misin Maya ve Toprak beraber? Tam
Gelelim.
Ama çekildi az önce.
Şey bir
Öyle mi? Evet. Çekildi. Evet. Ama siz onunla çekilmek istiyorsanız bilmiyorum.
Sadece kızlar.
Tuba Hanım aynen. Bir bal mumuyla sadece kızları alsak.
Yani sadece kızlar.
İster misiniz?
<laughs> Sizin biraz.
Olur hadi.
Tamam.
Ben uzaklaşayım.
Teşekkür ederiz.
Kızlar buraya.
Pardon. Çetin abi sola bakar mısın?
Buraya da bakabilir miyiz?
Abi kamerayı sokmazsan. 2 dakika.
Kamil gel.
Oh, thank you. Thank you. Merhaba.
Valeria and Gabriel.
Buraya And Valeria.
Valeria.
Valeria and Gabriela. Hi. Thank you.
From Spain and from Mexico, we love you so much.
Oh, thank you. Thank you very much. That's very kind of you.
Thank you, Tuba, for everything.
Thank you for coming.
And I love you come to my country, Mexico.
Mexico, I've been there actually last year. Yeah, I love it. I love it. Yes, yes, Holbox. I love the Holbox. Yeah.
You are welcome all time in Mexico.
Abla nasılsın? Ya pardon, bize doğru bakarsan.
Dur dur, bir dakika dönebilir miyiz? Evet, buraya alalım.
Evet, ışığa doğru gelirsek daha iyi olur arkadaşlar.
Evet, 1, 2 ve 3.
Pardon, pardon. Buraya bakarak, buraya bakarak.
Bravo. Hangisi anneniz?
Abi elini sola kaydırsana. Tuba Hanım buradayız, Tuba Hanım.
Gerek.
Ya
Dur, dur fazla girme.
abi elini çıkart. Ercan abi.
Dur, gireceğiz. Tamam, gireceğiz. Çetin gelecek mi bu tarafa yoksa orada mı yapacaksın?
Ah, çok zor böyle durmak. Selam.
Tuba Hanım buraya bakabilir miyim? Teşekkürler.
Bir de Maya ve Toprak'la alabiliriz.
Kim bu lan burada?
Bu tarafa da bakabiliriz.
Kim bu? Ercan. Ercan. Evet. Yan çek, yan. Yan çek, yan. Ha, biraz çek, ha.
Cenker abi elini çeker misin? Oğlum şaka yaptım, vereceğim.
Ha?
Tuba Hanım buradayız.